Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle karşınızda yirmi bin kupa olacağız. Bakın çok az kupam kaldı. on iki kupam kaldı. Bu arada Brawl Kesnet'le kasalım. Dur. Dur ben Brawl Kesnet'i alıyorum. Brawl Kesnet. Dur savaşıyormuş. Brawl Kesnet'i de izleyelim. B Kesnet, Brawl Kesnet neredesin? Bu arada ben yarın yeni Brawl Pass aldım diye video çekeceğim. Yarın değil de başka bir zaman. Brawl Kesnet bakalım. Leon olan Brawl Kesnet. Öldürürsün be sen Max. Evet, tebrik ederiko. Çıkış öldü. Heh, geldi. yirmi bin kupa olacağım. Dur hazır vereyim, hazır. Gelir belki. Beni attı. Evet. Yani. Tebrik ederim. Niye attıysa. Uh, Fengimizi seçelim. Maçımıza başlayalım. Başlayamıyoruz. Hadi başlayalım. Hadi hadi. Sersemledik. Öldük, kaybettik. Te- tebrik. Şimdi ben... Temizlik korkunç değil. Temizlik olur. Ne? Heh, oldu. Ya takımım yok. Bu oyun bazıları takım arkadaşlarım da yok diyor. Ben bunu anlamıyorum hiç. Aa bakın Rico var şurada. Rico Rico. Şuradaki ne be? Ems. E I ilk puan. E I ne be? İki kişi yok edildi. Double kill. Ben burada pusuyorum. Donmadım. Ve kaçmam gerekiyor. Hmm.
Tut tut tut. Ya öldüremedik ki. Neyse az puan kaldı. Oo, son iki puan. Yok üç. Ben mi yanlış hesapladım? Gıcığına öldüm. Maç bitti. sekiz kupamızı alalım. sekiz kupamızı alalım. sekiz, dokuz, on, on bir. So- son bir maç. Hayır. Aga. Ben bu oyunda bir kupaydım, sıfır kupaydım, sıfır kupadan yirmi bin kupaya geliyoruz ya. Ne kadar büyük bir gelişme. Herkes de eminim öyledir. Lan ben niye duruyorum? Ben aa bir saattir boşa sıkıyormuşum. Evet. Yani. Kafayı yiyorum. Bu maçı yenemeyeceğiz. Ben direkt maçı salayım mı? Pes etmek yok. Pes etmek yok. Yok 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 yok. Öl bakalım Lola. Ne oldu şimdi? Hayır. Ben onları bayıltacağım. Hop. Onlar bizi bayılttı ya. Bu arada espri olarak değil. Benim karakter cidden baya baya bayılıyor kaybedince. Evet, maç bitti. Bakın. Muhteşem yenilgi. Ne? doksan kupa mı? Evet, ekstradan kupa almamız gerekecek. Şu an çok sinirlendim. Ne oynayayım? Hiç, hiç bilemiyorum. Hmm. Yok, bundan elmas gel. Elmas mı? Bu olur. Şimdi gene kaybedeceğiz kesin. İnşallah kazanırız. Kötü düşünme. Kazanırsak iyi. Yani. Öf, biraz önceki maçı biz nasıl kaybettik temizlik olan.
Aha, öldü öldü adam. Bir tane daha benden var. Benim kaçmam lazım. Ben bana karşı. Öfkeli Feng versus Öfkeli Feng. Lan ben de aynı emoji atacağım. Hay! Korktum. Beni görmüyorlar. Aa, onlar öndeymiş ya. Ben de biz öndeyiz diye içimden hava atıyordum onlara. Boşa ulti attık ya. Buraya geldikleri anda sersemleyecekler. Boşu boşuna. Ne yapıyorsun Ateş ya? Niye boşa sıktım ki ben orada, belli ettim kendimi. Biz öndeyiz, biz öndeyiz. Biraz mavi yıldızdan dolayı biz öndeyiz. Bak donmuş gibi yapıyorum. Planım işe yaramadı. yirmi sekiz yirmi yedi. Oğlum inşallah biz kazanırız. Allah'ım inşallah biz kazanırız. Aa, buna yetişemedi salak. Hayır. Hayır ya, onlar kazandı. Hadi öldürün be. Ezikler. Yenemedik biz. Bu ne ya? Bizim takım ezik ama ya. Ay ben de seviniyorum gıcığına. Ya. Bu ne? Daha çok kupa al- almam gerekecek ya. Böyle iş olmaz olsun. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi şimdi diyorsunuzdur ki bu şimdi gene ne yapacağımı biliyorum diyecek. Ölecek diyorsunuz da inşallah öyle olmaz canım. Frank. Evet. Ve gol. Gol mü? Gol ne be? Samurai Rafs. Bu nedir be? altı yüz on iki kupa kasacağız. on bin kupa kasmaya döndü bildiğin. Ben burada bekleyeceğim. Uslu uslu, tatlı tatlı. Yani buraya to- topla geleni öldüreceğim. Hayır. Eş geldi. Aa, aa gol yedik, tebrik.
Benim dalmam gerekiyormuş. Yani bizim takım arkadaşları çok noob. Ya ne oldu be? Adam öldürmemiz lazım. Onlar bir sıfır. Aa, adam öldürmek mi? Ya. Ya ulti atamadım. Gol yedik. Gol yedik. Kesin yedik. Gol yedik. Maç bitti. Çık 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 çık. Öf. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben e, yirmi bin kupa olup size yayınlayacağım. Bay bay.